Yalnız Apple ile iyi dalga geçmişler hani.
Hey.
Eğer bu Apple'sa tabii.
Ugh, P M's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed.
Hey Apple.
I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully
Abicim.
Yeah.
Abicim bilgisayardan anlarım ama.
priced update a year later. Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q four, maybe Q three.
Tamam tamam he.
Milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, ah, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Biliyorsun, tanıyorsun beni. Evet evet.
Yeah, I think so.
I, I T temp, right?
Kesin tanıyorsun yani.
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
Ah, uh, you gotta put it in a ticket.
E, kesin vardır yani yapacağım bir şey.
Uh, no. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Ha. Hadi bakalım. Öyle öylece girdik ama. Yukarı çıkalım ya.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
<laughs> Bir yandan da devam eden bir hayat var ya böyle hani karakter şeyler, e,
Oh, um, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Really? The brief was for a relaxed, creative individual, the kind that preferred a beanbag over a real chair, but if you're so bound to social restraint...
oyundaki şeyler de böyle. Yani şu olayı çok seviyorum ya.
No, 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 no. I'm not restrained at all.
Gerçekten.
I'll, I'll, I'll take a seat.
Açık dünya motorlarındaki en güzel şey. Bir yandan devam eden bir e, dünya, akan dünya.
Here you go.
Ne oluyor lan orada?
If you guys let me use the O S I requested, this wouldn't be a problem.
Nasıl bir...
Ah, you've been at it on this P C.
Oğlum bir daha porno sitelere falan girme lan. Bu ne böyle?
Ah, uh, got any antivirus software?
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an N S F W link, bro.
Şuna bak. Ey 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 ey.
Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems.
Eh.
I'll close the pop-ups, see what I can do.
Your son codes? Start 'em early, bro. You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job.
Öf. Kayıyor bir de ya.
Wow.
Normalde...
Your job is actually kinda stressful too, ain't it?
Lan mouse'u mahvetmişsin lan.
Hmm.
Mouse'u bozmuşsun oğlum. Ne yapabiliriz?
Might be why I get all these migraines. Seriously, it, it might be why.
Şunu bir kapatalım.
Ah, won't run with the pop-ups up.
Ee, hadi, e, hadi, e.
My glitch fixing is gonna be way down today. <laughs>
Okay, we got some space. I'll try to boot up this antivirus.
Ay. Bu ne lan?
There it goes.
Bilgisayara girmeyen virüs kalmamış. Ne yapmışsın oğlum sen lan? Oğlum şu bilgisayarla girmeyin şu sitelere ya.
You want a massage? 'Cause my hands are free. <laughs>
And that should do it.
O kim lan?
Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room?
Manyağı.
<laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
Odadaki prototipi gördün mü diyor. O diyor insan bir sus lan. İnsanlar o prototipi görünce diyor kafaları patlayacak diyor.
With Vico Mobile, we'll be able to track all their movements. We'll know everything.
O kadar şaşıracaklar yani. Vay anasını. Yani bir insanın ürününe bu kadar güvenmesi. Hadi bakalım. Evet, biz yerleştirelim çipimizi de.
Oh, nice.
Bu bir yerden bir an önce çıkıp kaçalım. Hadi. Çantayı da orada bıraktık, iyi oldu ya. Çanta olmuyordu.
Send me the file.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Bye.
Oğlum burası böyle hani donanım yazılım üreten bir şirketten daha çok böyle hani tımarhaneye benziyor.
Sit, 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 sit. Foot bag,
Ow!
O ne lan? Ne yaptın oğlum?
Come on. You're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
Oha.
Oh. How's your air guitar?
Ayak futbolunu öğrenmen lazım diyor. Eğer burada çalış- çalışmak istiyorsan diyor.
All right, follow me.
Okay.
Gitar şeyi yap bakayım diyor. Adamlar şey alıyor. Kendilerine palyaço arıyorlar ya. Yani. Allah'ım ya. Neyse inelim aşağı.
Some a-hole drank my effing hemp milk. There was a totally non-passive aggressive note on it. If I drown in mucus, it's your fault, you illiterate effing thieves!
Ablacım atarlısın. Anlıyorum. Çok sinirlisin. Ee, iş stresi biliyorum. Da ne dediğini hiç anlayamadım. Oradakilerin de umurunda değil zaten ne dediğin. Neyse. Atara atarı gidere gider. Ee, gerçi hatunlar atar, at, atarlanmıyordu herhalde lan. Atarlanmak kelimesi hatunlara kullanılmıyordu bildiğim kadarıyla. Neyse. Çıkalım.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed ya!
Sen ne yapıyorsun lan?
Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me?
T-Bag time ne la?
Are you playing that game?
Yeah, yeah, sorry, the phone is rigged. Now, what's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended thirty years ago.
Hmm.
Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Hey, I believe this country can still make interesting movies.
Zaten ben de böyle bir araba arıyorum.
There's no better way to define American life than a two-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Now, whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
Hmm. Ev uzakta değil ya. Ee, şimdi biz bunu aradık. Prototipi yerleştirdik diye. Yalnız bu da bir yandan e, büyük bir ihtimalle Call of Duty falan oynuyordu. Ee, yani ona benzer bir şey oynuyordu. Sen oyun mu oynuyorsun dedi. F P S mi oynuyorsun dedi. Sen F P S'i sevmez misin Michael dedi o da. Yok dedi, bana göre hepsi aynı dedi. Ben dedi biliyorsun dedi, film adamıyım ya dedi. Ben filmleri daha çok seviyorum. Hani Hollywood eski klasik filmlerini dedi. Onlar geçmişte kaldı. İşte yeni şeyler var, yeni filmler var, bilmem neler var, cartlar curtlar var falan filan. Sana geçmişte e, iyi yaşamlar bilmem ne. Böyle saçma sapan bir diyalog geçti aralarında. Neyse şimdi de eve gidelim bakalım. E, adamın bu prototipi adam e, konferansında yayınlayacak. Şey, daha doğrusu konferansında gösterecek. Biz de e, gidip e, televizyondan izleyeceğiz. Yalnız televizyon üstte değildi lan. Neyse üstte çıkmışken üzerimizi değiştirsek ya. Tabi buradan değil. Şuradan. Evet. Üzerimize daha klas bir şeyler giyelim. Nasıl klas bir şeyler mesela? Hemen bakalım. Suite'lere bakalım. Takım elbise yani bunlar. Ee, şöyle bir şey giyebiliriz. Evet. Güzel oldu. Güzel oldu. Evet. Evet, şimdi inelim aşağı. Televizyon aşağıdaydı herhalde. Ee, böyle bir ev ne kadar tutar ki? Şuradan girelim.
Oh my god, So lame.
Sen ne yapıyorsun kız?
No, I'm watching Fame or Shame.
Her fucking tits.
Give it up. Çekil. Ver kumandayı. Allah Allah, saçma sapan. Bu ne la?
Never seen someone set fire to their crotch before. Fantastic.
Ha şu şey, American Idol'la dalga geçen program herhalde bu. Değiştir abi, değiştir. Bu ne ya?
Ladies and gentlemen,
Jay Norris. Bu da büyük bir ihtimal Steve Jobs'un işte şeyi de. Ee, geyiği de bakalım ya.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Carroll.
İzleyelim. Prototipi çıkarttığı zaman onu ara diyor yukarıda.
Today, you're about to witness a new phase.
Yeni bir şeye tanık olacaksınız.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination.
Dünya istilası, dünya katliamı mı? World Domination.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
İyi dalga geçiyorlar ama.
But we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only fourteen point four years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Kesinlikle öyle. Hani iyi. Neyse.
Today, right here, we are about to make the next step.
Hadi bakalım.
Prepare to witness the future.
O nasıl bir hareket lan?
The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one else has ever thought of. A small, personal computer. Huh, hold on a second.
And...
I think someone's trying to talk with me. Hello? Hello?
Aha of.
Oh! I... Oh, Jesus!
O neydi be?
Lester!
O neydi oğlum öyle ya?
Whoa!
Ya bırak. Ben adamı öldüreceğimizi hiç zannetmedim. Ben arayıp trollük yapacağız zannediyordum yani. Hiç öldüreceğimizden haberim yoktu. Demek kafaları patladı derken insanların kafasını patlatmak yerine bu adam kendi kafasını patlattı lan. Tabii biz patlattık onun kafasını ama neyse işte. Yani pop-up'ları yeni ee, temizleyemedik hızlı bir şekilde. Oradan kaybettik biraz aslında. Lan Lester, ne yaptın oğlum sen?
Lester! That was heavy. Are you watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets.
Deli misin oğlum?
I'll be trading pure alpha till close.
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the L S freeway.
Zaten bir takım elbise giydim ben ya.
Oh, uh, and I'm about to email you a link for the exchange.
Şansa bak.
You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. Uh, but maybe I'll take a look.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ee, gerçekten hoş bir şey. <clears throat> Ee, buradan internete girelim.
Ee, Money in Service, I C N Exchange ya da Bavsak. Nasdaq'la dalga geçiyor burası biraz. Ee, neyse şuna girelim. Görüyorsunuz değil mi? Yani, e, şuradaki grafiği görüyorsunuz. Hangisi düşmüş? Life Invader düşmüş. Ee, markete girelim. Life Invader'ın e, yüzde yetmiş üç nokta elli üç kaybına bir dikkatinizi çekerim. Çok kötü ya. <laughs> Adamın ölmesiyle e, borsada bayağı bir e, şey kaybettiler. Şimdi neyse. Biz ne yapıyoruz? E, bu Life Invader'ın hissesinden olabildiği kadar alalım. Alabildiğimiz kadar alalım. E, ben beş bin dolar yatırmayı planlıyorum, bakalım. beş bin dolar mı yoksa altı bin dolar mı yatırayım? beş bin dolar yeterli sanırım. yüz tane hisse alayım. Um, tamam. yüz lot alayım. Confirm. Continue. Şimdi yüz hisse aldık. <clears throat> Ya bu e, zamanla büyük bir ihtimalle yükselecek. Biz ucuza aldık. En ucuz e, halinde e, aldık. Şimdi büyük bir ihtimalle bu yüksel, yükselecek. Yükseldiği zaman da satacağız. İnşallah yükselir. Hani böyle bir şey de var oyunda. Gerçek zamanlı borsa var. Ve bunu sadece oyun içinde değil de mesela oyunda değilken e, internet üzerinde hesabınıza girip oyun e, profilinize girip e, oradan da alışveriş yapabiliyorsunuz yani borsa üzerinden. Çok güzel bir şey. Hani ben e, inceleme videomu izleyenler, daha doğrusu beklenti videomu izleyenler bilirler. Ben borsa pek önemli değil demiştim. Ya gerçekten çok önemli değildi. Benim için e, hikaye önemliydi ama e, şu borsa olayına bir bakıyorum da gerçekten çok güzel bir e, şekilde hazırlamışlar. Biz kendi arabamıza binelim ya. Ne yapacağız biz? Gelin arabasını oraya bırakalım gitsin. Şimdi Lester'ın yanına geri dönelim. Ya da bu Michael'a güzel bir elbise mi almayı deneyelim ki? E, Michael'a daha güzel bir takım almayı deneyelim. Yavaş yavaş. Ben bildiğin şoförlere benzemem. Hmm. Ponzon Bias.
Ayı ayı. Neyse. Girelim. Ya gerçi parayı borsaya yatırdık lan.
I'm here if you need me.
Paramız yok ki. Ee, sportswear diyor. Bu değil. Bu spor kıyafetler. Biz takım alacağız. Prem değil. Şu. üç bin iki yüz paramız yok. Ee, şimdi
Those are selling fast.
o da Lester'da zaten bize şey diyor. İşlem yapmayı düşünebilirsin falan filan diyor. Zaten benim girdiğim sitenin linkini falan vermiş. Şu da biraz önce gelen reklam mesajı. İç geçiririz ancak bu şeyde.
Bye. Enjoy your purchase.
Enjoy your purchase mı? Ne aldık ki lan? Neyse. Ee, Lester'ın yanına geri dönelim. O borsa olayı gerçekten hoştu ya.
Üzerime geliyorlar. Yanlış şeride girmiş. <laughs> Ee, arkadaşlar bir de yanlış şeride niye giriyorsun abi diye bir e, arkadaş yorum yapmış. E, onu da cevaplayayım. Tabi direği devirmeden e, cevaplayayım. Şimdi ters şeride girip girip de e, arabayı kullandığınız zaman driving e, şeyi e, driving e, özelliği daha çabuk artıyor. Şu anda aklıma gelmedi, ona ne diyeyim. Sürüş e, özelliği daha çok artıyor. Bakın alttan ikinci. Alttan ikinci driving yazan. Ters şeride girip kaza yapmadan, yani bir arabaya çarpmadan ya da bir yere çarpmadan hızlı bir şekilde giderseniz o daha hızlı artıyor. Düz şeritte gitmekten daha hızlı artıyor. Şimdi
Yeah, who's this?
It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro.
<laughs> Oh, I have no idea what you're talking about, pal.
What you do's your business, bro.
ee, gördünüz mü bug'ı? Telefonu açmadan konuşmaya başladı.
Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off.
Hakan abim.
Now, my shares ain't worth dick.
Sorry about that.
I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I?
I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up.
Ee, şimdi yaptığımız kurnazlıktan, borsa kurnazlığı yüzünden ee, ileride olacak işte grubumuza, ya daha doğrusu grubumuza mı diyeyim, çetemize mi diyeyim, nasıl e, kabul ederseniz, e, yaptığımız e, çakallıktan dolayı, kurnazlıktan dolayı e, grubumuza bir adam daha alabildik.
We've got more music about the anxiety of living in a place with great weather and legal weed. Oh, poor us.
Yani işiniz şey yaparsa beni de yanınıza alabilirsiniz dedi.
What is it about rock and roll in this town that attracts such complete assholes?
Hani bu sık sık olacak oyun ilerledikçe. Ha, ben bunları nereden biliyorum?
Not everybody, but if I see one more dude wearing leather pants and eyeliner while he cries that someone has some tattoo that he has, I will lose my shit.
Ee, öncelikle oyun hakkında çok fazla şey okudum. Bilgi edindim doğal olarak. Çünkü en çok beklediğim oyunlardan bir tanesiydi biliyorsunuz Grand Theft Auto beş.
Jay Norris has head blown off on T V. The Lost running amok in the desert. Merryweather enters the Postal Service.
Ee, o yüzden bayağı bir hakkında bilgi edindim.
The stock market destroys some dreams again. Jay Norris, Life Invader C E O and controversial champion of openness and data mining, had his data mined all over the stage when his head was blown off while giving a keynote speech to shareholders at the Vinewood Bowl.
Bizden bahsediyor, bizden bahsediyor.
Mister Norris was demonstrating the new Life Invader telephone when a bomb was triggered.
İşte böyle. Bir insan ölür, bir insan zengin olur, bir insan kaybeder, bir insan kazanır. Böyledir yani dünya. Naber?
The hell is this place?
Garment factory. I needed
Ne oluyor lan?
Okay, listen.
O niye hızlı hızlı girdi?
What do you got?
the Holy Grail, the Union Depository. Now, they say it cannot be hit. Hasn't been yet.
Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks 'cause I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here.
Which Mexican?
Union
Martin Madrazo.
He's not supposed to be very nice.
Oh, when I met him, he was charming.
çok büyük bir yerden bahsetti.
So what do you think?
Bu da o kadar paraya ihtiyacım yok.
Um, let's see, either we hit a bank in the sticks or we do a store.
Sadece bir Meksikalı'nın evini mahvettim dedi.
Which do you like?
Well, <clears throat> store's usually easier, but I gotta make a big take.
Well, gems it is, then.
O da bir elmas dükkanı olduğundan bahsetti.
Let's go to Vangelico and buy ourselves an engagement ring.
Hani mücevher dükkanı olduğundan bahsetti.
Oh, we're gonna need a crew. Round up some of the old guys.
Orayı soyabiliriz dedi.
Are no old guys. Moses, uh, ironically, he found Jesus. Uh, all those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was uh, an Eastern European guy making moves in Liberty City, but uh, he went quiet.
Bir Meksikalı bir adam varmış da sesi kesilmiş.
All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in L S or not?
I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys.
Allah Allah, kimseye güvenemiyor bu da ya. Bir daha var diyor ama çok şey diyor falan. Hmm.
We're going to Little Portola.
Hadi bakalım.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
F I B buddies? What are you talking about?
I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills.
Şimdi ee, sanırım o dükkana gidiyoruz ya.
Well, maybe they thought this would be the best cover.
Mücevher dükkanına gidiyoruz.
And most witnesses don't Transfer five-figure sums into a particular F I B agent's bank account every month.
Ay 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 ay.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
Ee, şuradan
Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
bir an önce hızlı hızlı gidelim de.
Yeah, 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 all right. Lester, I'm very impressed.
Bu arada Lester'ın ne kadar
Look, uh, we can talk about this another time.
e,
Uh, take these glasses.
My eyesight's fine.
They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
bilgi konusunda ne kadar dolu biri olduğunu görüyoruz. Her şeyi öğreniyor maşallah. Hiçbir şey gözünden kaçmıyor.
Here we are.
Evet, bize bir, bize bir tane gözlük verdi. O gözlükte casus filmlerini <laughs> e, izleyenler bilirler. Casus filmlerindeki gözlükler gibi böyle böyle bakabiliyoruz. Yani zoomlayabiliyoruz güzel bir biçimde. Ablacığım peşinde çok güzelmiş. O peş bir sende var, bir de Tuğba'da var abla. Deyip iğrenç bir espri yaptıktan sonra ee, ve böyle saçma sapan. Neyse gidelim. <laughs> Devam edelim. Boş verin yani. Ee,
You reading me?
Mm-hmm.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
hmm. Havalandırma, işte kamera, bunların resimlerine ihtiyacımız var dedi. Abi sen manyak mısın? Ha? Ha? Gerizekalı mısın? Herkes böyle var ya, kenarlarda durmuş, tamam mı? Hani kenarlarda durulur yani, dükkanların yanlarında falan durulur, bir şeyler yapılır. Bu gerizekalı da tam ortaya geçmiş, böyle mal gibi duruyor. Al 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 al, bir tane daha var orada bak. Neyse. Oo, sağ olasın yeğenim. Çok sağ olasın.
Sir? Thank you.
The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
Sağ olasın.
The alarm, the vents, and the cameras, come on!
Hemen.
Glasses are live, shoot away.
Tamam ya, bağırma, niye şey yapıyorsun?
Ah, okay, that's their alarm. Can you get me an air vent and one of the cameras?
Allah Allah.
Hey, beautiful. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them.
Ee, hayatımdaki özel hatun için bir hediye almak
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Cheap, thank God.
istiyorum. Şöyle ucuz olsun.
This ain't my wife we're talking about. <laughs> I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe...
Bilemeyeceğim.
Start at twelve.
All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here?
<laughs> Oh, no, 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 no. We use perfect clarity jewels.
Markası yüzünden mi yoksa özellikleri için mi bu kadar pahalı dedi.
eighteen karat gold, nine fifty platinum. Nothing but the best.
All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, and come back to you, baby. Don't go anywhere.
I understand.
Okay.
Şöyle bir çevreye bakayım,
Thank you, sir.
You got it.
araştırayım. Ee,
Fine, that was what it was, but you're not done taking photographs.
ondan sonra gelip satın alırım dedi.
My checklist reads ventilation system and C C T V.
Tamam ya, bağırıp durma gerizekalı.
Uh, shots come through. Camera check, alarm check, vents check. Come back to me.
Tamam. Daha vardı orada bir sürü kamera falan ama. Neyse.
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building. See where the ventilation comes out.
Tamam. Tamam.
Come on, Michael, let's go.
Havalandırma sistemine bir göz atmam lazım dedi. Yani ner- nereden çıkıyor diye. Ee, evet.
Drive us around the block. We gotta find a way up to the roof.
Sokağın ilerisine git. Sokağın çevresinden dolan hatta. Evet, şurası değil mi?
Look, there.